Merhaba arkadaşlar. Her günkü gibi size ana ekranda karşılıyorum. Ee, bugün arkadaşlar sizinle Edgar'ım neredeyse yani sanırım sekiz yüz kupayla sekiz yüz kupa olmak üzere ve Edgar'ı sekiz yüz yapan, neredeyse sekiz yüz yapana kadar bugün yani sizlerle kasacağım. Gelin arkadaşlar başlayalım. Emin olun ki çok güzel bir video olacak. Çünkü Edgar'ın oynaması hem eğlenceli hem de e, dislike atmak eğlenceli bir şey. Bunun için eğlenceli düşünüyorum. Dislike atan adamları çıldırtsam ya, merak etmeyin arkadaşlar. Öyle normal bir video olmayacak bu. Başla ya. Evet. Şu an maça girmeye çalışıyor oyun. Ah, girdi. Bekliyoruz. Oha, Mortis'in ustalığına falan bak, altın usta tam yanımda lan. Tamam, o Mortis'e hiç bulaşmayacağım, etmeyeceğim. Ben kutu toplayacağım ya. Amacım kutu toplamak olsun. Arkadaşlar ben azıcık toplayıp geliyorum. <laughs> Ee, arkadaşlar kötü bir sonuç oldu. <laughs> Allah senin belanı Dynamike. Ne işin vardı o çalıda lan? Oğlum aksesuar basmış bekliyordu ya. Ben nasıl yenilmeyeyim ki? Kaç eksiydim? Arkadaşlar biz bu Edgar'ı zor kasacağız ya. Yani ben yük kasarken bir anda o çalıdan Dynamike fırladı bana, aksesuarı ile saldırdı. Ağlayacağım ya. Devam ki. Bakalım bundan sonraki maçlar en azından iyi geçer belki. Ağlayacağım ya artık. Merak etmeyin arkadaşlar. İlla ki maçlarda birinci olacağız bir kere. Ya yanımdaki Frank'e bakar mısın? Sinir krizi ya. Neyse arkadaşlar, sakin. Birazdan küçük bir detay. Aa, arkadaşlar. Lan bakın bak şu Frank benim. Ya ne istiyorsun ya benden? Oğlum. Arkadaşlar. Sinir krizi geçirmeme son bir dakika.
Arkadaşlar sakinleşmem için lütfen yorumları güzel yorumlar yapın arkadaşlar, bakın.
This is so lame.
Durun arkadaşlar, şöyle küçük bir detay ekleyeceğim arkadaşlar, hemen geliyorum. Arkadaşlar böyle küçük bir detay, aa detay gitti la. Neyse detayla işim yok. Şöyle şöyle bir şey yazacaktım. Bir saniye arkadaşlar. Belki olur. Ee, en azından belki bu bana bir gurur verir. Bak bu yazı gitmemeli ya. Bu yazı gurur şeyim. Arkadaşlar gidiyor yazı. Benim bir iş yani, ne yapayım? Artık bir şey yapamam o. Arkadaşlar maçta görüşürüz. Mesela arkadaşlar başladık. Hemen şu yanımdaki iki ülke sa- Adamı gördünüz mü? Bana saldırmak için can atıyor adam. Arkadaşlar Edgar değil de başka bir karakter kassak nasıl olur? Ama bu videonun sözü böyle ya. Of of, otuz bire düştü.
I could do this if I wanted to.
Tamam soygun oynayacağım. Garantiye almalıyım bu işi. Garantiye almazsam Edgar tam tersi kupa yükselmenin yerine kupa düşer. Garantiye almalıyım bu işi. Başla ya. Tamam başladık. Ne yapacağım? Arkadaşlar kafamda planlamaya çalışıyorum ama hiçbir plan yapamadım. Ne yapacağım? Allah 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 ya. Allah ya. Bakar mısın? Bizim Jessie sanırım benim durumu anladı ya. Of. Neyse halledeceğim bu işi.
This is so lame.
Tamam. Tamam.
So awesome.
Başlasın. Şov başlasın. Arkadaşlar benim şov e, etkisiz hale getirildi. Tamam. Kaçmayı başardım ama. Adamlar az kudursun dedim. Ne yapayım? Kudurtmak hoşuma gidiyor. İnşallah kabul edersin. Seninle birlikte kasmak istiyorum. Adam kabul ederse en azından bir şeyler yapabilirim.
See you in Brawl Stars.
Adam bir de hala ana menüde ol. Colette haydi oradan ya. Bir de sana mı şey yapacağım?
Tamam, bakalım ne çıkacak bunda. Arkadaşlar kutu açılımı değildir kesinlikle. Ee, yani kutu açılımı videosu kesinlikle değildir. Neyse arkadaşlar. Yani iyi gidiyoruz sanırım. Arkadaşlar bir dakikalığına kameramı açmak istiyorum. Bir arkadaşlar beni görüyor. Arkadaşlar artık kedilerimi yanıma almıyorum.
I could do this if I wanted to.
İşim yani artık onları alamıyorum çünkü ailem artık dedi ki kedilerin artık bit-, bitsin ya kedi sevdan dedi. Üzüldüm de neyse. Arkadaşlar kedilerim yok.
This is so lame.
Yok, kedilerim yok. Yani kedilerini göster deseniz kedi hangi? Camdan gösterim. Camda hala yaşıyorlar adam. Küçükler.
So awesome.
Tamam. Başlasın küçük sevdalar. Dynamike. Dynamike. Benim. Tamam. Başlasın bizim küçük sevdalar. Lan bakar mısın, kasa falan beni kurtarmaya başladı. Arkadaşlar merak etmeyin. Kudurtuyor. Önümüze geleni kudurtuyoruz işte böyle. Neden ama ben like yedim acaba? İnşallah kötü bir amaçla değil. Tamam, iyi bir amaçlıymış. Sanırım Colette'den aldım. <laughs> O adam arkadaşlık atacağım da. Belki birlikte kasarız. Ama Jesse de fena değil daha. Ama ben de fena değilim yani. İyi oynuyorum ben de. Arkadaşlar biz bu gidişle tamamdır.
This is so lame.
Bugün sekiz yüz kupa oluruz ama sekiz yüzün üstüne çıkmam yani yani o yani demek.
This is so lame.
Çok zor yani. Bakar mısın? Bizim adam oğlum alın şu kiti. Hayır. No.
Do this wanted to.
No. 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 Yenildik ki. Bu maç kazanmamızın oranı yüzde. Anca yüzde otuzdur. Hala seksen altıda ya canı kasanı. Kendime hala güveniyorum.
I could do this if I wanted to.
Eşek seni. Arkadaşlar pardon, ağzımdan bir anda sinirden kötü bir laf çıkarmış olabilirim.
This is so lame.
Adamlar ama şey gibi oynuyorlar. O dediğim laf gibi yani. Hadi. Konu konu şimdi ulti. Yenilmezsek ben bir şey bilmiyorum ya.
So lame.
Adamlar şimdi ultra defansa geçecek.
Leave me alone.
Adamlar ultra defansa geçiyor. Alo. Tamam, hallettim. Allah'ım sana şükürler olsun ya.
So unfair.
Bakar mısınız ultiyi Shelly'nin üstüne atlamak kötü bir duyguymuş. Lan benim adamı bırak. Eşek kedi. Bizim kasayı ne yapıyorsan yap. Biz de sizin kasanıza atlıyoruz. Hadi hadi. Colette bir şeyler yap.
This is so lame. Leave me alone.
otuz iki otuz üç bit. Ay. Beraber oldu. Aga şimdilik çıkayım ben. İzninle ah. Tamam zaten adam gitti.
I could do this if I wanted to.
Üzücü ama ya. Keşke gitmeseydi adam. Bakalım yok. Adamların ikisi de sanırım arkadaşlık isteğimi kabul etmeyecek. Orada takıldığıma bakmayın da. Tamam, fena değil. Yani <laughs> arkadaşlar ancak bugün bir yetmiş altmış olur. O hoşuma gitmedi bu. Neyse. sekiz yüz yaptık yaparız. Gerekiyorsa.
I could do this if I wanted to. This is so lame.
Tamam. Bizim işi
Get away from me.
ya karşı çak neden neden çak ama? Sinir etmeye çalışıyor Brawl Stars beni. Zaten artık genelde çok oyuncu oynamıyor Brawl Stars'ı.
Do this if I wanted to.
İyi olmuş madem öyle. Ya agalarım, güzel agalarım. Oynayın oynayın. Güzel oynayın. <laughs>
Alone.
Agalarıma.
Üç mermi atayım en azından. Üç mermi. Beş mermi oldu tam. Yapak. Ah! Bırak bırak kafamı. Kasayı bırak. Kasayı bırak eşek. Eşek! Ben buradayım. Of ya. <laughs> Diyeceğim. Kaybettik. Berabere değil bu sefer. Allah'ım. Tamam, son mermi bile atalım. <coughs> Arkadaşlar sanırım bugünkü video bu kadar.
This is so
Çünkü Edgar'ı kasmak mıdır nedir yani? Benim öyle iyi bir oynayışım yok çok. Ama genelde iyi oynarım. Yoksa siz benim böyle olduğuma bakmayın. Ama normalde iyi oynarım da yeteneğimi çok geliştiremiyorum arkadaşlar. Özür dilerim ve bu video bu kadardı. Görüşmek üzere.